Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 172 ve 173. sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Devlet bireysel emeklilik sisteminde ödenen primin %30'u kadar ek ödeme yapmaktadır. Nursel Hanım'ın BES poliçesindeki priminin 2010 TL'sini devlet ödediğine göre Nursel Hanım'ın ödediği prim kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar mantık şu. Siz bir prim ödüyorsunuz. Bu ödediğiniz primin %30'u kadar da devlet veriyor. Ek ödeme yapıyor. Bize demiş ki devlet 2010 TL ödemiş. Yani %30'unu 2010 TL olarak devlet ödemiş. Size Nursel Hanım'ın ödediği primi soruyor. Şöyle yapabilirsiniz. %30'u 2010 TL ise tamamı, yani Nursel Hanım'ın ödediği %100'ü kaç TL'dir deyip içler dışlar yapıp soruyu çözebilirsiniz. Hemen yapalım. 30 çarpı x 30x, 100 ile 2010'u çarpacağız. Sonucunu yazmanıza gerek yok. Şöyle 100 çarpı 2010 diye bırakalım. Şimdi iki tarafı da 30'a böleceğiz. 30'lar gitti. X kaldı. Şimdi burada bir sıfır buradan bir sıfır buradan silsek. Şu kesir çizgisini de boylu boyunca yapalım. Çünkü ikisini birden bölüyoruz 30'a. Şimdi şurada bakın 201 3'e tam bölünen bir ifade. Böldüğünüz zaman 67 yapar. 67 ile de 100'ü çarptığınız zaman 6700 TL yapar. Yani en başta 6700 TL para yatırmış Nursel Hanım. Devlet de bunun %30'unu alıp 2010 TL para vermiş. Şimdi bu yöntemlerden bir tanesi. Şöyle de bulabilirsiniz. Bize Nursel Hanım'ın ödediğini soruyor. Buna eğer x dersem bu paranın %30'unun, yani %30'unu alıyorum bakın. 30 bölü yüzde çarpacağım. 2010 TL olduğunu söylemiş. Yani devletin verdiği para %30'u. Şimdi burada şu sıfırlar gitsin. 3 bölü 10 ile x'i çarptığım zaman 3x bölü 10 yapar. Eşittir 2010 TL. Buranın paydası 1'dir. Yine arkadaşlar bakın içler dışlar çarpımı yaparsanız 3x ile 1'i çarptım. 3x, 10 ile 2010'u çarptım. 20.100. Şimdi 20.100'ü 3'e böldüğünüz zaman yine buradan cevabımız 6700 TL gelecek. Artık karar sizin, istediğiniz yöntemden yapabilirsiniz. Geçelim ikinci soruya. Aşağıda verilen ifadeler ile bu ifadelerin belirttiği sayılar eşleştirildiğinde hangi sayı açıkta kalır demiş. Hemen bakalım birinci ifademize.
1500'ün %16'sı. Hemen 1500 çarpı %16 diyoruz. Bakın 2 0 buradan, 2 0 buradan sileceğim. 15 ile 16'yı çarptığım zaman cevap çıkacak arkadaşlar. O da kaç olur? 240 olur. Yani birinci ifadem burada. Geçelim diğerine. 1800 sayısının %12'si demiş. Yani 1800'ün %12'sini bulacağız. Yani çarpacağız. Yine aynı şekilde bakın sadeleştiriyorum. İkişer sıfır gitti. 18 çarpı 12 dememiz lazım. O da kaç yapar? 216 yapacak. Hemen şöyle eşleştirdim. Uzun uzun çarpmak istemiyorsanız bakın 18 ile 12'yi çarptığımız zaman 8 kere 2 16. 16'nın 6'sı olacak en sonunda. Sadece 216'da olduğu için direkt yapabilirsiniz de. Geçiyorum diğerine. 200 binin %0,1'i. Yani 200 bin çarpı %0,1 yapmanız lazım. Önce bakın yine sadeleştirmeleri yapalım. 2 0 buradan gitti. 2 0 buradan gitti. Yani benim işlemim 2000 kaldı. Çarpı. Bakın payda 1 yazmama gerek yok. 0,1. Şimdi 2000 ile 0,1'i çarpacağız. Şunu hemen kesre çevirin. 2000 çarpı 1 bölü 10'dur. Bu da bakın yine birer 0 gider. 200 çarpı 1'den cevabımız 200 gelir. Hemen şöyle 200 ile eşleştirdim. 150 sayısının %120'si. Hemen şöyle bu tarafta yapalım. 150 çarpı %120 diyeceğiz. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan, bir sıfır buradan sadeleştirdim. Cevabımız 15 çarpı 12 olacak. O da kaç yapıyor arkadaşlar? 180 yapıyor. Şimdi geçelim yeni sorumuza. Görseldeki şekerli su karışımının %7'si şekerdir. Şekerli su karışımı 3 litre olduğuna göre karışımdaki şeker miktarı kaç mililitredir? Bakın buraya da dikkat edin. 3 litre olarak vermiş ama cevabı mililitre olarak istiyor. O zaman önce bir çevirelim arkadaşlar. Nasıl çeviriyoruz onu da? Litre, desilitre, santilitre, mililitre şeklinde gider. 3 basamak aşağıda olduğu için 1000 ile çarparsınız. 3 litreyi 1000 ile çarptığım zaman 3000 mililitre yapar. Şimdi şekerli su karışımı 3000 mililitre. 3000'i yazdım. Bunun %7'si şekermiş. %7'sini bulmak için 7 bölü yüzde yani %7 ile çarpıyoruz. Şimdi 2 0 buradan 2 0 buradan sildim. 30 çarpı 7'den 210 mililitre doğru cevap olacak. Geçelim yeni sayfamıza.
Aşağıda verilen ifadelerin belirttiği sayıları noktalı yerlere yazınız. %13'ü 325 olan sayı. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz bakın. Önce bir uzun yol göstereceğim. Sonra kısa yoldan oran orantı yardımıyla kolayla çözeceğiz. A için bir sayı var. Bunun %13'ünü alacağım. O sayıya x dedim. %13 ile çarptım ve cevabımız 325 oldu. Şimdi burada 13x bölü 100 125 deyip içler dışlar yapıp doğru cevabı bulabiliyoruz. Fakat bu bence biraz daha uzun yöntem. Bizler oran orantı konusunu işlediğimiz için direkt şöyle yapabiliriz. Bakın %13'ü 325 ise bize sayının tamamını soruyor. Bu sayıları istiyor. Yani sayının tamamı %100'ü kaçtır deyip şurada bir içler dışlar yapmamız doğru cevabı bulmak için yeterli olacaktır. Hemen 13 ile x'i çarptık. 13x eşittir %325 çarpacağız. 100 çarpı 325 sonucunu bulmanıza gerek yok. Çünkü x'i bulmak için iki tarafı da 13'e böleceğiz. 13'ler gitti. X kaldı. Şimdi burada şu verilen ifade mutlaka sadeleşiyordur arkadaşlar. 325'i 13'e böldüğümüz zaman 65 yapar. 100 çarpı 65'ten cevabımız 6500 çıkacak. Yani en baştaki sayı 6500'müş. Eğer kontrol etmek isterseniz de şöyle yapabilirsiniz. 6500'ün %13'ünü bulursunuz. Yine cevabımız 325 çıkacaktır. Geçelim B'ye. Aynı mantık bakın. %160'ı 2000'miş. %100'ü kaçtır diyeceğim. İçler dışlar yapıyorum. 160 çarpı x eşittir 2000 çarpı 100 olacak. Şimdi iki tarafı da 160'a bölelim. 160'lar gitti. X kaldı. Şimdi şunları şöyle bir sadeleştirdik. Bakın 16 ve 100 ikisi de 4 ile sadeleşebilen ifadeler. 4'e böldüm. 4, 4'e böldüm. 25. Şimdi 2000'i de 4'e böleriz arkadaşlar. 2000'i 4'e böldüğümüz zaman bakın şurası 500 yaptı. 500 ile 25'i çarptığımız zaman doğru cevabı bulacağız. 5 ile 25'i çarpınca 125 gelir. 2 de 0 koyarsınız. 12.500 doğru cevap olur. Geçelim C'ye. %85'i 425 ise %100'ü kaçtır diyeceğiz. Bakın burada da yine içler dışlar yapabilirsiniz. Yalnız burada hemen şu bağlantıyı da kurun arkadaşlar. Bakın 85'in tam 5 katı 425. O zaman 100'ün de 5 katı cevabımızda direkt 500 diyebiliriz.
Yine içler dışlar da yapsak aynı cevap çıkardı ama böyle daha kısa olduğunu düşünüyorum. Bu da C idi. Şimdi geçelim Ç'ye. %10'u 475 ise %100'ü kaçtır? Yine bakın bağlantıyı yakaladık. 10 katı 10'un 10 katı 100 yapar. O zaman 475'in 10 katı 4750 yapacaktır. Hemen 4750 diye yazıyorum. Geçelim D'ye. %70'i 28 ise %100'ü kaçtır diyeceğiz. İçler dışlar yapıyoruz. 70 ile x'i çarptık. 70x eşittir 100 çarpı 28. İki tarafı da 70'e bölersem 70'ler gitti. X kaldı. Birer sıfır sadeleştirdim. Bakın 28 de 7'ye tam bölünür. 4 kalır. 4 kere 10'dan 40 doğru cevap olacak. Hemen 40'ı yazdım. Geçiyorum E'ye. %18'i 144 ise hemen yazdım. %100'ü kaçtır diyeceğim. Yine içler dışlarla bulabiliriz. Ya da direkt bakın tam 8 kat arkadaşlar. 8 ile 18'i çarpınca 144 olur. O zaman 100'ü de 8'de çarpıyorum. Cevabım 800 oluyor. Geçelim F'ye. Şurada yapalım. %0,6'sı 90 olan. Şöyle %0,6'sı 90 ise %100'ü kaçtır diyeceğiz. Hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 0,6 ile x'i çarpacağız. 100 ile 90'ı çarpacağız. Şimdi iki tarafı da 0,6'ya bölmem lazım ki x'i bulalım. 0,6'ya bölüyorum. Şunlar gitti. X kaldı. Burada hemen 0,6'yı kesre çevirin. 6 bölü 10 diye. Onda nasıl yapıyoruz? Birinci sayı aynen yazılıyor. 100 çarpı 90. İkincisi ters çevriliyor. 10 bölü 6. Bakın şurada 90'ı 6 ile sadeleştirdiğiniz zaman 15 gelir. 15'i de 100 ile çarptım 1500. 10 ile daha çarptım 15.000. X eşittir 15.000. Doğru cevabımız olacak. Geçelim G'ye. Şurada yapalım. %22'si 220 olan sayı. Hemen bakın %22'si 220 ise %100'ü kaçtır diyeceğiz. 10 katı olduğunu gördünüz. 100'ü de 10 ile çarptığınız zaman 1000 olacak. Şurası 1000. Şurası 15.000.
Yumuşak G'ye geçiyorum. %50'si 140 olan. Bunu direkt zihinden yapabilirsiniz arkadaşlar. %50 yarım demek. Yarısı 140 ise tamamı 280'dir. Hey yapalım. Onu da şurada yapıp sorumuzu bitirelim. %33'ü 495 ise %100'ü kaçtır? İçler dışlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şöyle 15 katı olduğunu direkt göreceksiniz. 100'ü de 15 ile çarparsak 1500 doğru cevap olacak. Geçelim yeni sorumuza. Ece Hanım'ın manavdan aldığı patateslerin katma değer vergisi KDV oranı %1'dir. Ece Hanım'ın aldığı patatesler için ödediği KDV'siz fiyat 200 TL ise KDV tutarı kaç TL'dir? Arkadaşlar 200 TL'nin KDV oranı yani %1'ini soruyor. Hemen 200'de %1'i çarptık. 2 0 buradan 2 0 buradan sildim. 2 çarpı 1'den 2 TL doğru cevap olacak. Yani 200 liralık bir ürün aldığınız zaman %2'de KDV ödüyormuşsunuz. 202 TL'ye alıyormuşsunuz. Geçelim 6. sorumuza. Emir genel ağda www.tuik.gov.tr adresini ziyaret ediyor. Sayfayı incelerken 2021 yılının Eylül ayında trafikteki 25 milyon 22 bin 960 aracın %29'unun motosiklet olduğunu görüyor. Buna göre 2021 yılının Eylül ayında trafikteki motosiklet sayısını tahmin ediniz demiş. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Tahmin dediği için hatırlayın bizler yuvarlama yapıyorduk tahminlerde. Normalde tahmin demese 25 milyon 22 bin 960 aracın %29'unu bu şekilde çarparak bulacaktık. Ama tahmin edelim. Şunu milyona göre yuvarladığımız zaman 25 milyon. Şurayı da %29 değil de %30 olarak alalım. Bakın yakın değerler alıyorum ki sonuçtan çok uzaklaşmayayım diye. Şimdi 2 0 buradan 2 0 buradan sildim. Hemen çarpma işlemini yapalım. 25 ile 3'ü çarptığım zaman 75. Şimdi 1, 2, 3, 4 0 buradan, 1 0 da buradan, 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 koydum. Yani yaklaşık 7 milyon 500 bin araç motosikletmiş arkadaşlar. Tahmin edin dediği için önce şurayı yuvarladım.
Sonra %29 değil de kolay işlem yapacağım. %30'a yuvarladım bunu da. Ondan sonra çarpıp işlemi bulduk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 172 ve 173. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalarda yüzde konusunun soruları vardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.